on bir yaşındaki Hataylı Ümit, Mars'ta yaşamı mümkün kılacak projesini NASA'ya sunmaya hazırlanıyor.
İçerisinde kolonileşmek için yiyecek, içecek, yapay yerçekimi alanları gibi bazı şeyler var. Bu ateşleme sistemi dünyanın yer çekiminden çıktıktan sonra bazı itici şeylerle gidecek. Çünkü sıfır sürtünme olduğu için sonsuza kadar gidebilecek.
Anne ve babası tarafından teknolojik cihazlardan uzak yetiştirilip her gün bir kitap okuma alışkanlığı kazanan Keçik, Türkiye'de katıldığı bilgi yarışmasında birincilik elde etmiş, ardından SIMSO'da dünya üçüncüsü, Kopernikus Bilim Olimpiyatı'nda ise dördüncü olmuştu. Bu başarılarının ardından Amerikan Rice Üniversitesi'nden eğitim daveti alan Keçik'in şimdi ise yeni bir hedefi var, geliştirdiği Mars projesini doğrudan NASA'ya sunmak.
Ters takla atma ihtimalim var. Çok mutlu olurum yani. Amerika Kopernikus Bilim Olimpiyatı'nda dördüncü oldum ve Amerika Rice Üniversitesi'nden davet aldım. İşte bu davetten sonra birinci elden NASA'ya proje sunmayı düşünüyorum.
Çocuklarının başarılarıyla gurur duyan Keçik ailesi, onun Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim almasını istediklerini söyledi.
Çok güzel bir his. Özellikle NASA'ya proje sunacak olması ve bu aşamada benden destek istemesi güzel bir şeydi. Her zaman yanındayım, her zaman arkasındayım.
Baba olarak sonuna kadar oğlumun arkasındayım. Kızımın da arkasındayım. Her türlü yaptıkları projelerde yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama ülkeler arası olimpiyatların hepsine hemen hemen katılmak istiyor. Kopernikus'ta dördüncü oldu. Rice Üniversitesi'nden teklif aldı. Yine aynı şekil üniversitedeki oradaki final sınavlarından sonra altın madalya almaya inşallah imkanım olursa göndermeye çalışacağım.